Evet sevgili dostlarım, selamlar. Tekrardan yeni bir video ile karşınızdayız. Ee, ev köftesi dediğimiz, anne köftesi de denilen bir köfte yapacağız. Çok güzel oluyor. Tarifini size paylaşmak istiyorum. Özellikle e, anne köftesi ama <laughs> genelde evde köfteleri ben yaptığım için bu baba köftesi oluyor büyük ihtimalle. Malzemelerimiz: tuzumuz, karabiberimiz, pul biberimiz, toz biberimiz, kimyon, özellikle zerdeçalımız. Ee, çift kullanıyorum ben. Ee, bayat ekmek çekilmiş biraz. Biraz da galeta unumuz. Yumurtamız, soğanımız, sarımsağımız efendim. Önce e, soğanlarımızı rendeleyeceğiz. Rendeledikten sonra mutlaka soğanımızı sıkacağız. Soğanımızın e, acı suyu kalmayacak. E, köfteye acılık verir. Şu şekilde rendeliyoruz efendim. Rendemizin büyük tarafıyla. Evet sevgili dostlar. Bakın şöyle suyunu salıyor zaten. Önce şöyle suyunu boşaltıyoruz. Sonra şöyle güzel bir şekilde şöyle suyunu çıkartıyoruz. Su kalmayacak. Köfteye çok acılık veriyor. Bu kadar yeterli. Hatta şunu da boşaltalım. Ondan sonra kıymamızı alalım. Ben kıymayı e, dana kuzu çektiriyorum kasabımda. E, siz dana da yapabilirsiniz. Ben dana kuzuyu daha çok yakıştırıyorum köftede. Çok güzel oluyor çünkü. Çok iyi bir tat veriyor. Dana kuzu dediğimiz e, hepsi e, mesela çoğunluğu yine dana. Belli bölümü kuzu. Evet, şimdi e, elimizi yıkayacağız. Baharatlarımızı kullanacağız. Evet sevgili dostlarım, sarımsağımızı koyacağız. Biraz dövdüm ben. Böyle biraz daha dövüyoruz. Bu dövme işi bence daha iyi çünkü sarımsağın reyası gerçekten çok güzel çıkıyor. Bakar mısınız? Yani yok kesiliyor, yok sarımsak sıkılıyor. Sarımsağın yarısı sarımsakta kalıyor, ziyan oluyor. Kilosu beş yüz lira arkadaşlar. <laughs> Yani sarımsaklarımızın yarısını atmayalım. Evet, olayımız budur. Bu şekil sarımsağımızı da içine kattık. Sarımsak tercihtir. Sarımsak koy, koymayabilirsiniz. Koyanlar, biz katıyoruz. Bence e, çok güzel bir tat veriyor. Mesela lahmacunlarda da Antep lahmacunu sarımsaklı olur. E, tercihimdir, çok güzel olur. Diğer lahmacunlara göre.
Şimdi bunu aldık. Baharatlarımız, e, önce sarımsağımızı neden kattık? Sarımsak şöyle ete böyle bir dağılsın. Dağılsın şöyle güzel. Bakın. Çok güzel bir şekilde. Köftenin en önemli şeyi birincisi tuzu, ikincisi çok yoğurmak. Yani baharatlar. Üçüncüsü de e, bir gün bir gün dolapta bekletmektir efendim. Baharatlar tamamen çeksin. Köfte aslında ertesi gün daha güzel olur. Mesela bazı yemekler ertesi gün daha güzel olur. Mesela dolma ertesi günü daha iyi olur. Bütün her şeyini çeker. Mesela ben kuru fasulye. Kuru fasulye ertesi günü bekledikten sonra daha güzel olur. Daha güzel tat alır. Tuzumuz mesela yarım kiloya yarım kiloya dolu dolu değil, şu şekil tatlı kaşığıdır. Attık. Burada altı yüz gram kıyma olduğu için ben biraz daha atıyorum minik. Tuzumuz bu kadar yeterli. Tuzumuz yeterli miktarda. Şu şekil şöyle dağıtalım. O zaten yoğrulurken içine gidecek. Evet. Diğer baharatlarımızı alalım. Karabiberimiz. Ben az kullanıyorum. Siz e, ölçüsüne kadar atabilirseniz atabilirsiniz. E, çünkü mide rahatsızlığım olduğu için. Pul biberimizi atıyoruz efendim. Ya baharatlar e, tadın, ne diyorum, yemeğin tadının önüne geçmeyecek şekilde. Kırmızı toz biber kullanıyorum ben. O da bir çay kaşığı kadar. Yani bunları kafanıza göre kullanabilirsiniz yani. Kimyon çok önemli. Köfte de kimyonsuz olmaz. Bu da böyle bir çay kaşığı kadar şöyle tat versin. Zerdeçalımızı da yiyelim, içimize geçsin diye. Şu şekil. Bu kadar yeterli. Kokular şimdiden gelmeye başladı. Şöyle ekmeğimiz. Çok fazla ekmek kullanmıyoruz. Şu kadar yeterli. Ve galeta unumuz. Galeta unumuz. Bakın bu kadar yeterli. Hep göz kararı gidiyoruz. Bir tane de yumurtamız olacak tabii ki. Evet, yoğurmaya başlıyorum. Yoğurmaya başlıyorum. Şu şekilde yoğuruyoruz. İyice birbirine karışsın. Şimdi ben yoğuracağım. Birazdan keseceğiz. Şu an kesmiyoruz. Bakın kıvama bakar mısınız? Mükemmel.
Bir de püf noktası, püf noktası. İçindeki ekmekler ve galeta unu bir an önce şöyle güzel pişsin diye çok az miktarda şöyle bir su atıyorum efendim. Bakın, bakın. Kıvam bu. Kıvama bakar mısınız? Evet, biz köftemizi yoğuruyoruz. Daha sonraki aşamasında da tekrar e, yuvalama aşamasında yuvalama aşamasını ve e, saklama koşullarını göstereceğim size. Evet sevgili dostlar, köftemiz hazır. Yoğurduk. Ne kadar iyi yoğursanız o kadar baharatlar birbirine girer, söylemiştim. Bir beş on dakika yoğurun. Şimdi ben e, köfteden önce saklama koşulunu, e, biz altı yüz gram kıyma almıştım. Biz eşimle ikimiz olduğumuz için, oğlumuz bizden ayrı yaşadığı için, o yüzden e, bize üç yüz gram yetiyor. Yani şöyle ikiye bölüyorum. Aynen. Şimdi saklama koşuluna gelince bu da çok pratik. Aldık, buzdolabı poşetimizi attık. Buzdolabı poşetimizi şu şekilde havasını alıyoruz. Havasını aldık. Sonra şu şekilde bağlıyoruz. Ama bunun bir şekli daha var. Yani fazla yer kaplamaması için ben böyle eziyorum. Eziyorum, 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 eziyorum. Eziyorum, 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 eziyorum. Bir daha eziyorum, bir daha eziyorum, bir daha eziyorum, bir daha eziyorum. Bakın. Bu şekilde oldu. Ne kadar güzel oldu. Böyle köftenizi üstü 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 saklayabilirsiniz. Bu da güzel bir aşama. Sonra diğer bölüme gelince ben elime yağ da alabilirsiniz. Ben su tercih ediyorum. Şu elimizi şöyle bir ıslatalım. Köftelerimiz yapışmasın. Şöyle aldım. Benim ölçüm şu şekil oluyor. Şu şekil bir. Şu şekil iki. Şu şekil üç. Bakın görüyor musunuz? Bu şekillerde hemen köftemizi alıyoruz. Güzel bir şekilde şöyle. Vallahi kokular size de gelse ulaştıramıyorum kokuları. Elimi biraz daha suluyorum. Siz e, ayçiçek yağısı da kullanabilirsiniz. O da güzel. Bu neden bu şekilde böyle yapıyoruz? Çünkü e, içerisindeki havalar çıksın diye. Yoğurmanın sebebi, bakın bu şekilde yapmanın sebebi içindeki havalar çıkıyor. Çıktı. Şu şekilde bastırdık. Köftemiz hazır. Bakar mısınız? Şöyle bir, bir daha yapıyorum.
Evet efendim. Baba köftesi. Hüseyin'in köftesi. Bakın efendim, çok güzel bir şekilde çıkıyor. Hepsi aynı ayarda. O sıkma çok önemli. Elinizle sıkarsanız böyle hepsi aynı ayarda çıkar. Gramajı gramajına. Şöyle bastırsak yeterli. Parmak izimiz. Parmaklarınız çıksın. Şöyle de düzeltebilirsiniz. Duruma göre her türlü şekil köftelerimiz. Evet efendim diyerek e, kızartma aşamasına geçeceğiz. Biraz köftelerimizi dinlendireceğiz. Sonra kızartma aşamasına geçeceğiz. Sizlerle birlikte olacağız. Sonra da tadım aşamasına geçeceğiz. Hoşçakalın. Evet sevgili dostlar, köftelerimizi buzdolabında böyle bir dört beş saat dinlendirdik. Hatta bir gün bile dinlendirebilirsiniz. Daha güzel oluyor. Baharatlar birbirine geçiyor. Tavamızı da hınca hınç doldurduk. <laughs> Maşallah. Şu an kızartmaya devam ediyoruz bu şekil. Bir sonraki aşamada devam edeceğiz. Evet sevgili dostlar, köftelerimiz gördüğünüz gibi cazır cuzur pişiyor. Bakın sularını görüyor musunuz, sularını? Bir de mutlaka köfteyi bol bol çevire çevire yapacaksınız. Suyu içinde kalacak. Bakın şu harika. Keşke kokuları da gönderebilsem diyorum ama. Öyle bu şekilde biz bol bol çevire çevire yapıyoruz. Birazdan da tadım aşamasına geçeceğiz efendim. Evet sevgili dostlar. Artık olayın sonuna geldik. Şöyle bir tadalım diyorum. Şu içine bakar mısınız? Sulu sulu. Tadını da tabii merak ediyoruz. Önce o daha keser kesmez kokular geldi. Önce tabii ki sevgili eşime tattırıyorum. Nasıl olmuş efendim?
Her zamanki gibi. Harika.
Hmm. Muhteşem olmuş. Ellerimize sağlık. Gerçekten ellerimize sağlık. Çok güzel olmuş. Tadı tuzu kıvamı tamamen yerinde. Sevgili dostlar, bir de ben tadı güzel olmayanı böyle sanki hani kendi yapmış da güzelmiş gibi değil. Gelin tadına bakın mutlaka yani. Muhteşem oluyor. Ya çirkin olmuş bir şey de çirkin. Bir şey eksik olsa eksik de deriz yani. Ama muhteşem olmuş. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Diğer videolarımızda size görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.